Kontratları. Fransa'dan siyah. Fransa'dan siyah. Orta saha mı oluyor artık bu? Forvet. Mbappe mi? Dostlarım, canlarım, hemşire ekranlarına yepyeni bir paket açılım videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar paket açılımlarına başlamadan hemen önce size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Total Football Türkiye Instagram sayfasını takip ederseniz videolara anında erişebilirsiniz. Ha videolara eğer zil yöntemiyle erişemiyorsanız diye diyorum arkadaşlar. Aynı zamanda YouTube'da da zilleri açarak videolara erişebilirsiniz. O Instagram sayfası şu an 5000 takipçi üzerinde. Ana Instagram sayfasıyla neredeyse kapışıyorum şu anda arkadaşlar. Türkiye topluluğuna siz de katılın ve aynı zamanda Facebook'ta Total Football Türkiye grubuna katılırsanız sevinirim. Sizi hiç bekletmeden arkadaşlar içeriğimize geçiş yapıyoruz dostlar. Şu anda 13 aramada 83 ve üzeri, yani siyah oyuncu garantimiz var. Arkadaşlar 30 aramanın 20 tanesini hızlı hızlı onar onar yapacağım. Son 10 aramayı da böyle tek tek yapacağım. 13 arama kaldığı için tek tek yapıyorum arkadaşlar. Siyah çıkar çıkmaz 10 arama kalana kadar derken kırmızı bir oyuncu geldi. 10 arama kalana kadar arkadaşlar onar onar hızlı hızlı yapacağım. Siz de sıkılmayacaksınız. Merak ediyorum şu an kırmızı kim geldi. Hemen bakıyoruz. Normalde geçerim arkadaşlar da merak ettim şöyle. Kanat oyuncusu gibi. Evet, McGregor gelmiş. Devam diyoruz. Hadi bakalım İspanya. Sarı geçtik. Çok uzatmayacağım arkadaşlar videoyu, merak etmeyin, sıkılmayacaksınız. 5 yıldız 1.86 üzeri scout çok iyi. 5 yıldız 6 yıldız severiz arkadaşlar. Kesinlikle ihtiyacımız var. Cezayir. Altın. Çok güzel. Bir daha arıyoruz. Yine Cezayir. Altın. Yine güzel. Arıyoruz arkadaşlar. Haydi artık siyah istiyoruz. Danimarka. Bakıyoruz. Altın mı? Şu an göremiyorum. Defans oyuncusu iyi. Altın olmadı, iyi oldu defans oyuncusu. 7 arama kaldı. 7 arama sonra garanti siyah geliyor. Umarım öncesinde gelir. Umarım öncesinde gelir arkadaşlar. 98 tane daha paket açma şansımız var. Altın. Devam ediyoruz. Arıyoruz. 5 arama kaldı. İspanya. Evet. Defans oyuncusu. Siyah olmasın mümkünse hocam. <clears throat> Altın güzel. Bana arkadaşlar şöyle yani orta saha, ileri forvet attı. Onlardan olsa iyi olur siyah. Ya şu Haaland falan arkadaşlar ya. Neden getiremiyoruz böyle paket açılımlarıyla? İlla yani kontrat şeyden mi yapmamız lazım? Scout'tan mı yapmamız lazım? Kırmızı bir oyuncu geldi. David gelmiş forvet. Kırmızı gelince heyecanlanmıyoruz ya, o da çok garip ya. Oyun ilk başladığında çok heyecanlanırdım. Galler. Eskiler olsa Gareth Bale mi falan hani heyecanı yaşardık. Siyah değilsindir inşallah. Altın güzel. Hadi arkadaşlar siyah geliyor. Siyah geliyor. İngiltere.
İngiltere. İngiltere'den ne geldi? Defans oyuncusu. Stones. Stones diye tahmin ediyorum. Kim? Walker geldi arkadaşlar. Walker geldi. 85'lik bek. Yani insanı dörtlü, 4 defanslı formasyona götürür. Walker. Yani gerçekten çok ihtiyacım olan bir oyuncuydu. Çok iyi bir bekim yoktu. Cuadrado vardı. Artık Cuadrado'yu biraz daha kanatta oynatırım. Walker'ı bekte oynatırım. Çok iyi oldu benim için. Walker gerçekten aradığım kandı. Artık onlu onlu aramalara geçiyoruz arkadaşlar. 30 aramada siyah garantimiz var. Açılışı Walker'la yapmış olduk. Evet, bakıyoruz. Gudel geldi. Ve sözleşmelerden bir şey gelmedi arkadaşlar. Bir onlu arama daha yapıyoruz. Hadi bakalım hocam. Hadi bakalım. Moyo Gomez ve 5 yıldız scout. Çok güzel. 5 yıldız scout bir şeyi 70 üstü ama ne, şut gücü mü artık o? Tam bilmiyorum. Son 10 aramayı manuel yapıyoruz arkadaşlar. Ama artık 10'a kadar, dibine kadar gitmeyelim ya. Altın bir İngiliz oyuncu. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Cezayir. Cezayir mezayir gördün mü arkadaşlar? Siyah gelsin istemiyorum zaten ya. Böyle İngiltere olur, Almanya olur, oralardan gelsin. İspanya olur, siyah buralardan alırsak temiz olur yani. Yine mi defans oyuncusu? Yine bir defans oyuncusu. Altın rengi geçelim. Akieme. Garip garip oyuncular, hiç isimlerini duymadım. Scout 5 yıldız. Aramaya devam. Emek emek biriktirdik kontratları. Fransa'dan siyah. Fransa'dan siyah. Orta saha mı oluyor artık bu? Forvet. Mbappe mi? Griezmann geldi. Antoine Griezmann. Santrafor'a Antoine Griezmann geldi. Kendisi sağ açıkta da oynuyor. Antoine Griezmann. Ben Mbappe mi falan diye heyecanlandım ama Antoine Griezmann geldi arkadaşlar. 85 atak, 83 şut, 80 fizik, 85 dribbling, 81 pas, 80 hızlanmayla böyle bayağı dengeli bir oyuncu. Yani zıplaması falan çok iyi görüyorsunuz. Jump'ı çok iyi. Şu fiziksel kontratı biraz düşük ama staminası falan da iyi. 85 free kick'i var Antoine Griezmann'ın. Başka bakıyoruz. Zayıf ayağı falan da iyi arkadaşlar. En iyi özelliklerinden bir tanesi ofansif farkındalığı. Zıplaması çok iyi yani. Kafa toplarına çıkabilecek bir oyuncu Antoine Griezmann ve birçok pozisyonda oynayabiliyor. En iyi forvet ve sağ açıkta oynuyor arkadaşlar. Bugün farklı oyuncular çıkartmak beni heyecanlandırdı. Şimdi siyah çıkarttığımız için onlu arıyoruz. Şöyle bir onlu aradığımda falan bir siyah gelse çok mutlu olacağım. Haydi hocam. Ve siyah geldi. İtalya. İtalya haydi.
Yine forvet. Yine forvet. İtalya'dan. Chiesa. <laughs> Abi Chiesa üstüne basmak için iyi bir oyuncu. Yani arkadaşlar şöyle birazdan bir göstereceğim size bendeki Chiesa'yı. Bir saniye. Çok iyi ya. Çok iyi paket açılışı olarak devam ediyor şu anda. Zaten çok seviyorum. Görüyorsunuz bende 90'lık bir Chiesa var arkadaşlar. Yani üstüne basabilirim de şu anda. Buradan bunu koyacağız Chiesa'yı. Başka bir LV oyuncusu lazım işte siyah. Başka bir LV oyuncusu koyduğumda Chiesa'yı 98'e ve 3 yıldıza yükselttiğim ilk siyah kart olacak. Chiesa'yı şöyle bir 100 level falan yapsak arkadaşlar demek ki Chiesa 100 overall falan olacak. 100 level diyorum, özür dilerim. 30 level yapsak 100 overall falan olacak. Ben bir şey düşünürken bir şey <laughs> söyledim. Evet, bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Gerçekten yani dileklerim de gerçekleşiyor. 24 aramada diyor siyah garantisi diyor. İyi, güzel. Chiesa vermesine rağmen böyle demesi iyi oldu. Arıyoruz. Onlu arıyoruz arkadaşlar. Haydi buradan da bir siyah çıksın. Hadi hocam. Elvedi. Dambrioso. Scoutlardan bir şey gelmedi. Son 14 arama. Onlu arayacağız arkadaşlar. Onlu arayacağız. Beklemeyeceğiz. Haydi hocam. Tapia. Evet. Son 4 arama manuel yapıyoruz son 4 aramamızı. Hala bir iki siyah garantimiz var arkadaşlar. İki siyah garantimiz var. Ekstrası gelir mi göreceğiz. Bayağı zaten güzel siyah kartlar çıkarttık. Hollanda altın. Geçelim. Geçelim geçelim. İki aramada garantimiz var. İki aramada garantimiz var. Hırvatistan Modric. Ya lütfen sen siyah gelme. Defans istemiyorum. İyi güzel. Kırmızı geldi. Kim? Sosa. Abi yaşlanmış çökmüşsün sen ya. Yemin ediyorum. Ve siyah kart. Haydi. İspanya. İspanya'dan kim? Orta saha. İspanya'dan orta saha. Kim olur? Şu Gavi Mavi İspanyol değil mi onlar? İspanya'dan orta saha. Merakla bekliyoruz. İspanya'dan orta saha. Sergio Busquets geldi. Defansif orta saha. Yani aşırı sevinemedim açıkçası arkadaşlar. Bilmiyorum. Sergio Busquets'in özelliklerine bakmam lazım. Fiziksel olarak staminası düşük. Fiziksel kontratı düşük. Top kazanması cartı curtu düşük. Yani bir pasları biraz az bir şeyler de Sergio Busquets şahsen benim pek kadroda yer verebileceğim bir DMF değil. Fakat Sergio Busquets'le ilgili özür dileyerek hemen arkadaşlar bir şeye bakmam gerekiyor. Acaba ben Busquets'i benim oyuncularımdan birinin üstüne basabiliyor muyum?
Mesela Verratti'nin üstüne basamam herhalde değil mi? DMF, CMF olması lazım. Geç, bunun üstüne bir tane Verratti basmam lazım. Brozovic'e bakalım. Onun üstüne de Brozovic istiyor arkadaşlar. Yani ben bunu artık başka bir DMF oyuncusunun üstüne basacağım. Aynen. Bunlara zaten basmışım. Dursun bakalım ya, hiç yoktan. Ama hani daha güzel bir oyuncu gelse daha mutlu olurdum. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. 10 tane aradık. Hadi hocam son 30 kartta bir siyah garantim var ama 2 tane gelse çok temiz olur. Falcao. Falcao geldi arkadaşlar. Falcao yaşıyormuş görmüş olduğunuz gibi. Onu arıyoruz. Onu arıyoruz. Burada gelsin siyah. Hadi hocam. Frabotta. Brian Gill. 5 yıldız. Scout geldi. Son 10 aramayı manuel yapıyoruz arkadaşlar. Evet, Scout geldi. Son 9 aramamız. Haydi hocam. Fransa. Altın. Baya güzel bir paket açılışı oldu ya. Çok bereketli oldu gerçekten. İngiltere. İngiltere'den ne kartı? Sarı. Geçelim. Arıyoruz. Manuel aramaya devam ediyoruz. Hollanda. Yine bir defansif bir oyuncu. Hollanda'dan. Kırmızı kart. Hateboer isimli bir sağ bek geldi. Artık tabii kırmızı kartlar falan bizi heyecanlandırmıyor arkadaşlar. Altın bir oyuncu. Devam ediyoruz. 5 arama sonra siyah garantimiz var. İngiltere. Yine bir defans oyuncusu. Hangi renk? Sarı. Aramaya devam. Evet. Scout'umuz geldi. 3 yıldız. Arıyoruz. Allah Allah. Bu neydi bu bayrak? Altın renk. Bu hangi millet olmuş oluyor? Kolley. Bir an acaba böyle efsane bir kart falan mı gelecek dedim ama gerçi onun milleti olurdu yani. Değil mi? Değişik bir anlayamadım. Son iki aramada siyah garantimiz vardı. Burada altın geldi. Ve arkadaşlar artık manuel bulacağız siyah kartımızı. Kim geldi? Portekiz. Portekiz. Forvet mi? Portekiz'den forvet Ronaldo de. Ne olur Ronaldo de. Joao Felix geldi. Joao Felix geldi. Atletico Madrid kadrosu kuracağız biz bu gidişle ya. <laughs> Joao Felix geldi arkadaşlar. Felix ya yani abi siyah Ronaldo diye çok heyecanlandım ya. Top kontrolü 89, dribbling 89, speed 83, hızlanma 85. Yani Felix kadroda yer bulabilir mi diye bakıyorum. Zor arkadaşlar. Benim kadromda yer bulamaz Felix. Ama şöyle güzel bir şey var ki Artık Kane'e basacak bir oyuncu buldum gibi. Bakalım arkadaşlar. Harry Kane'e, Griezmann ya da Felix ikilisine basabiliyormuşuz arkadaşlar. Yani team combo da yapılabilir aslında bu oyuncularla ama yani oynatmam ki arkadaşlar. Oynatmam ki. Atletico Madrid kadrosu kurmak için Felix 93'ten 96'ya çıkartır Harry Kane'i. Şu an gördüğüm kadarıyla. Yani takıma baktığımızda arkadaşlar team combo'yu şuradan görüyoruz. Bu arada videonun içeriğiyle ilgili olmayan bir içerikten bahsediyorum şu an ama kulübe baktığımızda burada Atletico Madrid'i göreceğiz diye umuyorum. Yani şu Los, bu Atletico Madrid değil mi? Los. Evet, bu Atletico Madrid. Bizde Atletico Madrid'den kaç oyuncu var? Bir saniye arkadaşlar, line up. Forvet zaten Griezmann'ı koydu. Felix'i koydu. Başka Atletico Madrid'den oyuncu var mı? Olsa gösterirdi herhalde ya. Değil mi? Şu an iki oyuncu olmuş oldu. Aynen. Bakın zaten gösteriyormuş arkadaşlar. United'dan 3 oyuncu, Atletico'dan 2 oyuncu şu anda. Başka zaten Atletico'dan birileri yok gibi. Zaten bunun da arkadaşlar bayağı şartları var. Gördüğünüz gibi 11 player 11 player diyor, aynı takımda bulunduracaksın diyor da Team overall'ı %1 artacak. 18 oyuncu da %2 aynı şeyden olursa, ülkeden olursa, aynı takımdan olursa %3. Oho. Ölme eşeğim ölme diye bir laf var ya arkadaşlar. Tam olarak öyle yani. Bu iş gerçekten zor bir iş arkadaşlar. Sıkıntılı bir iş. O yüzden hiç önemli değil. Biz Harry Kane'i basarız. Harry Kane'i yükseltiriz arkadaşlar. Marketten şu son 3 tane aramam kaldı. Onlar da manuel arayayım. Bir de siyah çıkıyormuş var ya. Ne sevinirim ha. Yani buradan bedavadan siyah gelmiş gibi oluyor. İtalya'dan sarı geldi. Arıyoruz arkadaşlar. Arıyoruz. Japonya sarı kaleci. Bir ara kaleci bulamıyordum. Kaleci krizi vardı ya takımda. Yemin ederim ne günlerdi. Kolombiya. Altın bir oyuncu geldi. Confirm dedik. Ve hemen videomuzu sonlandırmadan önce Scout'tan arkadaşlar Recycle diyoruz. Quick Recycle. Buradan inanılmaz bir Scout puanı kazanacağız. 9000 Scout puanı kazandık dostlar. İnanılmaz bir sayı ve 16.000 Scout puanım var görmüş olduğunuz gibi. Ben buradan bir 6 yıldız Scout daha alacağım. Ve arkadaşlar artık bir sonraki videomuzun konusu görmüş olduğunuz Scout açılışlar olacak. Haaland, Harry Kane ve Ronaldo üçlüsünden birini elde edeceğiz arkadaşlar. Artık bir sonraki videoda göreceğiz arkadaşlar. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.